Pes iki bin yirmi bir Beşiktaş Analig kariyerimizin üçüncü bölümünden hepinize merhabalar diyor, selamlarımı gönderiyorum. Beşiktaş'ımızın maçı var. Pes iki bin yirmi bir Beşiktaş Analig kariyerimizin üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Bir önceki bölümde çok fazla gol atamadık ama istediğimiz sonuçlar almayı başardık. Vodafone Park'ta Basel takımını bir sıfır yenerek bir üst tura, yani Şampiyonlar Ligi gruplarına yükselmiş olduk arkadaşlar. Ee, Çaykur Rizespor'u da yenerek Spor Toto Süper Lig'de ilk üç puanımızı almış olduk. Dediğim gibi çok gollü bir bölüm olmaz. O, olmaz. Konuşamadım. Pes iki bin yirmi bir Beşiktaş Analig kariyerimizin üçüncü bölümünden hepinize merhabalar diyor, selamlarımı gönderiyorum. Beşiktaş'ımızın maçı var. Beşiktaş Analig kariyerimizin üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Bir önceki bölümde çok fazla gol atamadık ama istediğimiz sonuçları almayı başardık. Oynadığımız iki maçı da kazanmayı başardık arkadaşlar. İnönü'de Basel takımını yenerek Şampiyonlar Ligi bir üst tura, Şampiyonlar Ligi gruplarına yükselmiş olduk arkadaşlar. Spor Toto Süper Lig'de de ilk, ilk, ilk üç puanımızı Çaykur Rizespor'u yenerek almış olduk. Dediğim gibi çok gollü bir bölüm olmadı ama istediklerimizi almış olduk oynadığımız iki maçta da. Şimdi Pes iki bin yirmi bir Beşiktaş Analig kariyerimizin üçüncü bölümündeyiz. İnşallah bu bölümde de oynadığımız iki maçı da keyifli bir futbol size seyrettirerek almaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir bölüm olacak. Devam et diyorum hemen şöyle analig kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümden de hatırlayacaksınız. E, bu bölümdeki oynayacağımız maçlara baktığımızda e, Juventus ve kimdi? Juventus'la kimdi? Juventus ve Antalyaspor'la oynayacağız. İki maçta Vodafone Park'ta oynanacak. Çok kritik iki maç diyebilirim. Bir önceki bölümde Şampiyonlar Ligi grup gruplarına bakamamıştık arkadaşlar. Bayağıdır, bayağı bir zaman oldu biliyorsunuz. Pes videosu gel-, gelmiyordu. O yüzden nereden bakıldığını da unuttum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Juventus, Manchester City, Villarreal ve Beşiktaş B grubunda yer alıyor Beşiktaş'ımız. E, bu grup e, enteresan, yani Juventus, Manchester City. Eğer bu gruptan bir üst tura çıkmak istiyorsak ya Juventus'u ya da Manchester City'yi saf dışı bırakmamız lazım ki ikinci olarak, en kötü ihtimalle ikinci olarak bir üst tura çıkalım, gruplardan çıkalım. Yani Juventus, Manchester, Manchester City bu iki takımdan bir tanesini diskalifiye etmemiz lazım. E, saf dışı bırakmamız lazım. Gruplardan eğer çıkmak istiyorsak.
Bakalım zor olacak. Çaykur Rizespor Galatasaray deplasmanından harika futbol oynayarak üç puan aldıktan sonra Beşiktaş'ımız kendi sahasında Fenerbahçe'yi konuk etti biliyorsunuz. Bir önceki bölümde Fenerbahçe en kötü ihtimalle bir puan alır demiştim. Çünkü istifalar arka arkaya gelir. Fenerbahçe takımı dağılır. O yüzden canla başla oynayacaklar ve en kötü ihtimalle bir puanı alır diye söylemiştim arkadaşlar. Nitekim öyle oldu. Beşiktaş'ımız ne kadar Beşiktaş'ımız ne kadar futbol olarak ve pozisyon olarak Fenerbahçe'den çok çok üstün olmasına rağmen bir puana razı olmak zorunda kaldı. Bence Fenerbahçe takımını Fenerbahçe'nin genç kalecisi Altay kurtardı diyebiliriz. Beşiktaş'ımızın gerçekten de Fenerbahçe'ye karşı pozisyon olarak çok çok üstünlüğü var. Çok net pozisyonlar vardı. Kaleci Altay başarılı olduğu için Fenerbahçe e, zor olsa bir puanı al, e, almak aldı yani. E, yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Beşik, ama yani Beşiktaş'ımızın puan kaybetmesi hiç kimse moralini bozmasın. Beşiktaş'ımız ligin en iyi futbol oynayan takımı. E, puan kaybedebilir. Sonuçta rakip Fenerbahçe, e, derbi maçı sonuçta. İlla ki e, ne kadar iyi oynasak da e, puan kayıpları olabilir. Sonuçta derbi maçı. Ama oynadığımız futbol ortada. Bu futbolla, bu harika futbolla e, ben Beşiktaş'ımızın şampiyon olacağına yürekten inanıyorum. O yüzden Fenerbahçe'ye bir puan kaptırmışız, berabere kalmışız falan. Bunlar çok önemli değil. Bu sezon bu ligin şampiyonu Beşiktaş'tır arkadaşlar. Bence. Şimdi ölüm grubundaki ilk maç ne kadar önemli diye bir soru gelmiş. Gruptan çıkabiliriz diyoruz. Bu arada ölüm grup, grubu diyorlar. Gruptaki tüm kulüpler dünyaca ünlü kulüpler ama onları geçmek için gereken güce sahip olduğumuza inanıyorum. Bu turnuvada önemli olan nasıl devam etmek istiyorsanız öyle başlamanız gerekiyor diyor. Yani iyi başlarsanız iyi iyi gidersiniz demek istiyor hocamız. Atiba Hutchinson'la bir basın toplantısı düzenledi. Şimdi Juventus'un klasik siyah beyaz formasını alacağız mecbur arkadaşlar. Biz de kırmızı formayla çıkalım bu maça. Üstünde siyah forma var ama. Evet, maç Vodafone Park'ta oynanacak. Oyun planına geldim. İnşallah düşüşlü oyunum, oyuncum yoktur. Oo, Larin çok çıkışta. Abi çok iyi durumdayız. Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden çok iyi durumdayız. Hiçbir şeye karışmıyorum. Direkt başlama vuruşuyla başlıyorum arkadaşlar. Maçın zorluk derecesi süperstar arkadaşlar. Dünyanın en iyi futbolcusunun da olduğu Cristiano Ronaldo'dan bahsediyorum. Juventus takımını Vodafone Park'ta ağırlayacağız. Zor, maçın zorluk derecesi süperstar ve rakip Juventus. Ronaldo'nun da bulunduğu dünyanın en iyi futbolcularının aralarında gösterildiği, Ronaldo'nun da bulunduğu Juventus takımını Vodafone Park'ta ağırlayacağız. Ama biz İnönü'de ve Vodafone Park'ta öyle maçlara imza attık ki, öyle tarihlere imza attık ki, tarihe geçen maçlara imza attık ki ee, Yani Juventus dünyanın en büyük kulüplerinden olabilir. Hiç sorun yok. Biz İnönü'de Barcelona'yı, Chelsea'yi yendik. Ee, biz Liverpool'u yendik. yüz otuz iki desibel rekoru kırmıştık, hatırlayacaksınız. Liverpool'u yendiğimiz maçtan bahsediyorum. Ee, onlar dünyaca ünlü bir kulüp olabilirler. Dünyanın en iyi kulüplerinden olabilirler. Juventus için konuşuyorum bu cümlelerimi. Ama Beşiktaş'ımızın Beşiktaş'ımız da tüm dünya tanıyor. Beşiktaş camiamızı, Beşiktaş taraftarımız da bütün dünya tanıyor. yüz otuz iki desibel rekoru kırmıştık. Dünya rekorunu kırmıştık. Liverpool'u iki bir yendiğimiz maçta bütün dünya hem taraftarımızı hem de Beşiktaş'ımızın gücünü biliyor. O yüzden Juventus takımı ne kadar büyük bir kulüp olsa da, ne kadar güçlü bir kulüp olsa da bu maç Vodafone Park'ta oynuyor, oynanacak. Bunu unutmasınlar. Hakem düdüğü çalıyor ve maç başlıyor Beşiktaş'ımıza. Vodafone Park'ta bu zorlu maçta başarılar diliyorum. İnşallah kazanan biz olacağız. Başarılar Beşiktaş, başarılar Kara Kartal. Mensah şimdi bıraktı topu Larin'e. Ayağından açtı Larin. Şimdi bıraktı Mensah. Döndü. Mensah bıraktı. Abubakar. Abubakar kapattılar önünü. Şimdi Atiba. Yanlış, hatalı bir pas. Aman aman dikkat. İyi gelebilirler, dikkat. Dikkat Vida. Vida savunmamız yerleşme üzere. Şimdi Vida yatarak müdahale. Abubakar'a biraz hızlı bir pas oldu bu. Biraz hızlı bir pas oldu bu. Aman tehlike var. Aman aman döndürme. Döndürme kaleci Ersin. Direkten dönen top var. Dikkat etmek lazım. Tehlikeli gelebilirler. Şimdi yatarak bir müdahale oynayın dedi hakem.
Yardımcılarımızdan en az iki dakika daha devam edecek.
Şimdi Josef de Souza ama Mensah'a bıraktı topu. Mensah şimdi bıraktı. Abubakar önünü alabilirsin sen bu topu. Abubakar! Harika bir gol. Abubakar harika bir gol. Dakika on. İşte bu be. Onların harika bir şutu vardı. Direkten döndü top. Çok güzel bir kontratak değil mi arkadaşlar ya? Çok güzel bir kontratak ya. Ulan var ya, az daha tutacak bir defans oyuncusu ama Abubakar ne yaptı ne etti? Yine golcülüğünü konuşturdu. Şimdi dikkat etme zamanı. Şimdi dikkat etme zamanı. bir sıfır öndeyiz. Dikkatli olun çocuklar. Dikkatli olun çocuklar. Dikkatli olun çocuklar. Erken bir gol de bulmayı başardık. Aman dikkat edin. Şimdi Mensah. Mensah hatalı bir pas. Bu hatalı pasları yapmamak lazım. Josef de Souza bıraktı topu Atiba'ya. Şimdi Larin. Bıraktı topu Mensah'a. Çabuk geldiler. Çabuk geldiler. Dikkat etmek lazım. Dakika on yedi.
İyi pas yapıyorlar. Çok tehlikeli. Vida. Bir orta köşe vuruşu kullanacak Juventus takımı. Dakika on dokuz, bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Abubakar'ın harika golüyle bir sıfır öne geçmeyi başardık. Bir orta geliyor şimdi. Kaleci bir çıktı. Uzaklaştırdı o topu tehlikeli bölgeden. Henüz tehlike geçmiş değil. Dikkat edin, vurdurmayın orada. üç kişi sıkıştırdık artık, al şu topu be. Abubakar şimdi bir kontratak gelir mi yine? Abubakar şimdi bıraktı topu Mensah'a. Mensah'tan harika bir pas değil. Harika bir pas değil. Geçmedi o top. Aman aman. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Ronaldo'ya vurdurma. Kaleci Ersin. Uzun oynadık. Abubakar dokundu ama top onlarla. Şimdi Mensah araya giremedi. Josef de Souza Abubakar'a geçmez. Abubakar'a geçmez. Tehlike var. Şimdi aldık o topu oradan Necip Uysal. Şimdi bıraktı Raşit Ghezzal. Çok iyi gördü, geçmedi. Larin aldı topu. Larin ah be, bir dokunabilse var ya. Bir dokunabilse var ya. Bir daha bırakma onu. Bir daha bırakma onu. Bir daha bırakmadı onu. Ama taç onların oldu. Dakika kırk beş, bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Ya ne yapıyorum ben orada? Neyse, ilk yarı bitti. Evet, kaleyi tutan sadece bir şutumuz var. O da gol oldu. Şu anda defans yapıp kontrataktan ikiyi bulabiliriz diye düşünüyorum. Gol yemeden iki atabilirsek çok iyi olacak. Defans yapacağız. Defans yapacağız. Onlar üzerimize geldiğinde de kontrataktan gol bulmaya çalışacağız. Bakalım bu konuda ne kadar başarılı olacağız. N'Sakala. N'Sakala ortayı bir şekilde yaptı ama kaleci Ersin çıktı, aldı topu. Şimdi Mensah. Kötü bir pas oldu bu. Çok hızlı yerleşiyorlar. İki kişi sıkıştırdık, alamadık o topu. İki kişi sıkıştırdık, alamadık o topu. Şimdi müdahale gelir mi? Top yine onlarda. Aman aman dikkat. Necip aldı topu şimdi. Necip. Lan nasıl topu tutuyorsun, alıyorsun ya?
Ensakala iki kişi. Ya hocam faul veriyorsun ya. Şimdi Mensah bir kontratak gelir mi? Bıraktı topu Abubakar'a. Abubakar şimdi bıraktı topu. Mensah için hızlı bir top. Yapamadık kontrata, yapamadık. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Şut, attılar golü. Vay anasını ya. Cristiano Ronaldo. Klasik gol sevincini gerçekleştiriyor şu anda. Çok tehlikeliydi ya. Çok tehlikeliydi. bir bir oldu. Dakika daha altmış. Dikkat etmek lazım. Çok iyi pas geçmiyor. Vida şimdi bıraktı. Çok iyi bir pas daha gelmedi. Çok iyi bir pas daha düşündük ama olmadı. Vay arkadaş, iyi paslaştılar. Aman aman Vida bırakma Vida. Vida bırakma Vida. Bir kafa, kaleci Ersin son anda. Uzaklaştırıyoruz. Ensakala dokunmam lazım o topa abi. Şimdi Josef de Souza. Ensakala bıraktı topu Abubakar'a. Abubakar'dan Larin. Çok güzel bir pas, geçmez be. Geçmez mi be? Çok tehlikeli. Çok tehlikeli Ersin. Ersin. Mensah. Şimdi Larin araya. Şimdi Raşit Ghezzal aldı. Raşit Ghezzal. Lan niye birbirinize çarpıyorsunuz? Geçmiyor abi bu toplar. Geçmiyor. Çok tehlikeli geldiler yine. Aldık o topu. Şimdi bıraktık Mensah'a. Mensah iyi yakaladık. Mensah geçti. Mensah bıraktı. Geçmiyor Larin'e. Geçmiyor Larin'e. Offside. Ulan ya nasıl geçmedi o top ya. Organize bir atak yapabilirsek iyi olacak. Ensakala. Şimdi bırak Mensah. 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 Orta geliyor. Kötü bir orta. Oyuncu değişikliğine gideceğim ama daha doksan oldu dakika. Abi çok yoruldular.
Vallahi bütün forvet hattını değiştirdim. Defansa hiç bakmıyorum ama gol yemezsem iyidir. Artı iki dakika zaten maç durmaz ki. Ya nasıl maçı bitiriyorsun burada ya? Burada maç mı biter hoca, Allah'ını seversen ya. İyi oynadı abi. İyi oynadılar. Onların sekiz şutu var. yedi tanesi kaleyi tutmuş. Bizim sadece bir şutumuz kaleyi tutmuş. <laughs> Güzel oynadılar ama biz de fena değildik arkadaşlar. Olsun. Kötü de değildi. bir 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 birdir abi. Yapacak bir şey yok. bir puan bir puandır. Manchester City Villarreal'e yenmiş ve liderlik koltuğuna oturmuş durumda. Yani kendi taraftarımızın önünde tabii galibiyet alabilseydik daha hoş olurdu, daha güzel olurdu ama e, neyse bir bir olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Hemen Antalya Spor maçına geçeceğim hiç uzatmadan. Forma renklerine geldik. Artık bu maçta bir siyah formamızı bir seçelim ya. Artık bir siyah formamızı bir seçelim ya. Maç gece oynansın. Oyun planına geldim. Her zamanki oyunlarım, oyun planımı yükle diyorum. Larin düşüşte çünkü çok iyi oynadılar. Şey maçında çok yoruldular. Oo, hepsi düşüşte. Ljajic forvet oynasın lan bu maçta. Vida'nın yerine Wellington alacağız. Vida çok düşüşte olduğu için bu şekilde iyi başlama vuruşuyla başlıyoruz. Abi Juventus takımı iyi oynadı. İyi oynadı. Net pozisyonları var. Kaleci Ersin iyi bir başarı sağladı bu maçta. Abubakar'ın güzel bir golü oldu. bir bir. Yani tabii ki galibiyet alabilsek daha hoş olurdu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık o maçı geride bırakıyoruz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Antalya Spor'u konuk ediyoruz. Şimdi de Vodafone Park'ta ligde e, ikinci maçımızı kazanmak için bu maçta e, net bir skorla erken gol bularak net bir skorla bu golü maçı yenmek istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi Beşiktaş maça başladı. Antalya Spor'u Vodafone Park'ta ağırlıyoruz. Bu maçta Beşiktaş'ımıza başarılar diliyorum. Başarılar Beşiktaş. Başarılar Kara Kartal. Şimdi erken gol bulup bu maçı erken kopartmak istiyorum. Yoksa son dakikalara sıkıntılı giriyoruz. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Necip dokunamadı topa. Top Antalya Spor'da. Atak yapacaklar sağ kanattan, aman dikkat edin çocuklar. Tehlikeli geldiler Wellington. Wellington ortayı bu şekilde yaptılar ama. Dakika on iki. Wellington. Topları nereye atıyorsunuz anlamış değilim.
Şimdi Mensah. Önünde boş bir alan var. Mensah kendisi gidiyor. Mensah'ın şutu kaleci. Çok iyi bir şut çekti Mensah. Olmadı. Çok müsait pozisyonda iyi bir şut ama kaleci başarılı. Şimdi yerden Josef de Souza'ya. Josef de Souza ceza alanı içine girdi. Josef de Souza. Lan lan lan. Kontratağa bırakmayın. Oo, çok tehlikeli. Çok tehlikeli kontratak geliyor. Kaleci Ersin çıktı, aldı topu. Çok iyi bir zamanlama. Çok iyi bir zamanlama. Atiba şimdi bıraktı topu N'Sakala'ya. N'Sakala'dan Atiba'ya. Atiba'dan Ljajic. Ljajic. Dokunamadı topa. Atiba araya giriyor. Şimdi bıraktı Raşit Ghezzal'a. Olmadı. Atiba. Şimdi bıraktı topu. Orada bomboş gördüm seni. Raşit Ghezzal topu gönderdi Ljajic'e. Ljajic kendisi gidiyor. Ljajic kaleci. Dakika otuz altı, müsait pozisyonda. Kaleci başarılı abi. Kaleciyi bir türlü geçemedik. Şimdi Josef de Souza. Bıraktı topu, nereye bıraktı? Bir şut. Direğin dibinden out. Direğin dibinden out. Beşiktaş'ımız yükleniyor ama golü bir türlü bulamadık. Abubakar şimdi bıraktı topu Mensah. Mensah'tan Ljajic'e gelmiyor o top. Rozier aldı topu şimdi. Rozier bıraktı topu Josef de Souza. Ya hocam avantaja bıraksana ya. Şimdi buradan Rozier'e doğru bir pas atacağım. Rozier. Rozier bıraktı topu Josef de Souza. Ya hocam faul yok mu orada ya? Oraya veriyorsun faulü, buraya vermiyorsun ya. Atiba aldı o topu. Şimdi bıraktı Ljajic'e. Ljajic ayağından aşıyorsun o topu. Aşmayacaksın o topu işte. O topu ayağından aşmayacaksın abi. Çok güzel bir pas geçmiyor. Abi nasıl geçmiyor o toplar ya? Bak ya. Ljajic müdahale etti. Taç onların. Dakika kırk altı.
Erken gol buluruz diye düşünüyorduk. Olmadı. Çok iyi bir pas. Saçmalığa bak ya. Ya oğlum çaktı golü. Saçmalığa bak ya. Saçmalığa bakın arkadaşlar. Bu iş mi şimdi ya? Bu iş mi şimdi? Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Juventus musun mübarek ya. Antalya'ya bak ya. Kale boş. Kale boş. Eğer çerçeveyi tutturabilse bunu da atacaklardı. Enteresan. Gerçekten enteresan. Yalnız biraz önce bir an önce gol bulamazsak büyük problem yaşayacağız. Josef de Souza. Josef de Souza şutunu çektirmediler. Lan oğlum faul ver hocam, bir şey ver ya, faul ver, kart ver, bir şey ver ya. Tehlikeli bir nokta. Ljajic bu yerleri sever. Raşit Ghezzal vuracak. Neyse Raşit Ghezzal vursun. Raşit Ghezzal. Bir şut, harika bir gol. <laughs> Atamayacağım diye çok korktum arkadaşlar. Ee, bu korkunun sonrasında bu kahkahaları atıyorum. Çünkü bayağı bir korktum atamayacağım diye. Çok yakın mesafeydi çünkü. Barajdan dönebilirdi. Şutun ayarını yapama, yapa, yapamayabilirdim. Neyse ki bu korkunun sonucunda golü bulduk ya. O yüzden mutlu olduğum bir anda kahkahalar havada uçuştu. Şimdi Atiba. Josef de Souza. Hatalı bir pas. Çok da çok da rahatlamayalım. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Bir an önce iki atıp öne geçmemiz lazım. Arkadaş ya. Kaleci Ersin çıktı, müdahale etti ama onlarda atak geç, tehlike geçmiş değil. Bir orta daha geliyor. Kaleci bir kez daha çıktı, tokatledi topu. Şimdi Atiba aldı göğsüne gidiyor. Atiba'nın önünde boş bir alan var. Bıraktı topu Josef de Souza. Ondan Raşit Ghezzal. Ljajić'e çok hızlı. Ljajić'e çok hızlı top. Taca gönderiyor Antalya Spor defansı. Dakika altmış beş.
Josef de Souza. Josef o topu bir şekilde çıkarttı oradan, pasını veremedi ama. Okan topa.
Karşılaşma en az iki dakika daha devam edecektir.
Şimdi Ljajic. Ljajic ikinci gol atıyoruz. Ljajic. Adem Ljajic. bir sıfır geriye düştüğümüz maçta iki bir öne geçmeyi başarıyoruz. Çok güzel bir pastı. İyi oldu bu gol. Bu gol iyi oldu. Dakika yetmişte geldi gol. Dakika yetmişte geldi gol. Wellington indirdi, indirdi ama topu orada kaptırıyoruz. Wellington şimdi aldı topu. İleriye doğru Josef de Souza. Josef de Souza dokunamadı. Rozier müdahale yaptı ama topu alamadı. Şimdi pas Atiba'ya. Atiba'dan Rachid Ghezzal. Ljajic'e dengesiz bir pas. Arkasında kaldı top. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli N'Sakala. Müdahale etti ama top yine onlarda. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Olacak iş değil arkadaşlar. Ben de bir oyuncu değişikliğine gideceğim. Josef de Souza'nın yerine kimi alacağız lan? Hepsi düşüşte bunların ya. Gökhan Töre'yi alalım bakalım ne olacak. iki iki olmadı ya. iki iki olmadı. iki iki olmadı. Ya ne yapıyorsun sen abi? Ne ara oraya gittin ya? Ne ara oraya gittin ya? Geliyorlar. Tehlike var. Pas verdirme. Pas verdirme. Pas verdirme. Ya bu nasıl bir maç ya? Lan nasıl? Gökhan Töre alamadı o topu. Maç bitiyor.
<laughs> Arkadaşlar maçı gördünüz, izlediniz. Anlatmama gerek yok, siz gördünüz. İyi oynadık ama olmadı ya. Ben anlamadım gitti ya. Antalyaspor'a kendi evimizde yeniliyoruz. İşe bak. İşe bak. Fenerbahçe dört bir yenmiş. Galatasaray'da Kayseri ile bir bir berabere kalmış. Evet, maçı izlediniz arkadaşlar. Elimden geleni yaptım ama olmadı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyeceğim ama bir maçlarımıza bir bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Kafam karıştı ya. Nasıl biz o maçı veriyoruz ben anlamış değilim ya. Takım bilgisi diyelim, lig programı diyelim. Fatih Karagümrük çok tehlikeli. Mupenza mı vardı bunlarda? Hatayspor'da mıydı o? Hatayspor'daydı. Karagümrük deplasmanı, Denizlispor. Sonrasında Denizlispor'u konuk edeceğiz. Lig, ligde pek iyi gitmiyoruz. Toparlayacağız arkadaşlar, toparlayacağız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.